Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size yanımda Çınar var. Tabii ki bu Çınar'ın kanalı. Ben açayım yapayım dedim Çınar'ın kanalına. Arkadaşlar, Çınar'ın yeni hesabını geliştireceğim arkadaşlar. Türkçe yapacağız. Türkçe mi olsun yoksa yabancı mı olsun?
Türkçe tabii ki de.
Tamam, Türkçe olsun. Arkadaşlar, benim kanalım zaten çok abone yok değerli. İlk videodan bayağı abone oldu. Şimdi Çınar'ın ilk hesabını bomba gibi yapacağız. Tabii ki de tarih iki bin yapacağım. Yok, iki bin yapacağız tabii olmayacak biliyorsunuz. Ve bakalım ne olacak. Şuraya yaslasak iyi ya, değil mi Çınar? Ar <laughs> ne yaptın lan? Arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın.
Hı.
Sizi de çok seviyorum arkadaşlar. Yani Çınar'ın bir otuz bir tane abonesi var, otuz iki abonesi var. Yani Çınar bayağı abone gitse, yani elli kırk falan olursa iyi olur. Oyun daha önce oynadım.
Oyun daha önce oynadık. Oynadık.
Oynadım.
Oynadık.
Sevdim oyun türü diyelim. Evet, oynadım. Tamam, şimdi yapalım, başlatalım. Evet, Y ve A, konuşamadım lan. Ve ilk kanal, pardon, yani ilk hesabımızı açıyoruz.
Hmm.
Yani Çınar'a ben geldim. otuz otuz üç nokta yirmi bir megabayt. Bakalım. Çınar'a neler neler alacağız. Kanaldan yeni açtık falan. E, hep kanal diyorum ya. Şey, hesabı da yeni açtık. Arkadaşlar, bu videoya güzel bir like. Benim hesabı çok güzel like atmışlar. on üç like falan geldi ve bir videoda on sekiz abone oldum. Çınar'da bir beş altı abone gelirse Çınar'da video atmaya devam edecek değil mi Çınar?
Evet.
Şimdi. Mutlu buraya. Ne yapıyorsun? Ve keltoş adam çıktı önümüze.
Tamam. Bırakayım mı?
Şimdi at at at. El, el, elini at. Van Dijk var. Kubo var. Kubo orta açtı. Vurdu direkt. Vurdu ama kaleci dondurma. Neymar vurdu. Gol mü değil? Herkes şimdi son penaltı atacaklar. Messi son başın topun başında Messi. Bugün, bugün konuşamıyorum. on numara formasıyla Lionel Messi topun başında atarsa, Lionel Messi atarsa maç bitecek. Ve Lionel Messi vuracak. Köşeye mi? Attı köşeye, gol mü? Bence gol. Ve gol!
Gol.
Lionel Messi atıyor. Ve kazanan Lionel Messi'nin takımı.
Ve kupayı da aldılar. Champions League kupası. E-futbol. Yeni hesap bak. Hesabı geliştireceğiz. Ama işte videoyu çok sevdiyseniz yani izleyin tabi. Çok seversiniz. Bu, bu birinci bölümü hesap geliştirme. Bunun ikinci bölümleri gelecek değil mi işte?
Evet.
Barcelona olsun mu? Yoksa başka takım olsun.
Başka
Başka takım seçelim. Hangisi olsun? Galatasaray olsun.
Hı hı.
Süper Lig Galatasaray. Şimdi sen Galatasaray'la ben Fenerbahçeliyim. Yapma şimdi. Hop. Tamam.
Oyuncu.
Tamam. Tamam. İşte oyuncu alacağız da.
Oyuncu.
Reklam iste diyor. Hadi bakalım. Reklam biliyorum tabii bana veriyordu sensin. İnşallah drop verir ya. İnşallah drop hadi. Şimdi daha reklam abi bu reklam çıkmasın ya. Dur kaydı durdurak da. Evet arkadaşlar şimdi video devam ediyor ve ödül. Oo, onu onu evet parası verdi. Çok güzel. Şimdi burada ne verecek bize? Messi'dir inşallah.
Evet.
Vay vay vay, Messi üstüne bunu açacağız.
Messi çıktı.
Ya biliyorum da işte Çınar'ı şey yapmak için, heyecanlamak için yapıyorum.
Messi.
Acaba Messi mi geliyor? Oo, Messi geliyor.
Messi. Ben, ben biliyorum ki.
İnşallah Messi'dir, inşallah Messi'dir.
Oğlum ben bundan bir keresinde de oynamışım.
Aferin sana.
Ben ben
Boynum ağrıyor. Messi, Lionel Messi. Showtime. Bayağı da oyuncu verdi zaten bir şey olmaz.
ben bunları yapmıştım bir kere sana.
Reklam bizi diyelim. Dur, dur Allah. Hadi lan hadi hadi ne olur. Aa, veremedi. Oo, çok iyi şey verdi. Seviniyor. Bunu vermezdi ya. Nasıl verdi be? Ve en iyisini verdi bu arada.
Bir tane gireyim.
Evet evet şu an en iyisi. Seviniyor. Nerede vermiş? Burada yok. E, bu, evet bak, bu, bunu vermiş bize en iyisi. En iyisini vermiş. Bak, bak burada şu an şu verse iyiydi ama şunlar arasında en iyisini vermiş.
Uy.
Çok iyi lan. Seviniyor verdi bize. Çınar çok şanslısın biliyorsun değil mi?
Evet.
Çok şanslısın.
Başka yok lan.
E, şu şey verse, Epic verse daha iyiydi ama. Ve Savinho neydi bu? Sevinyo mu?
Evet.
Şuraya koyalım Savinho'yu.
Sevinmiyor, sevinmiyor.
Şurada da Showtime Best'i şuraya koyalım.
Kaleciyi şey koy. Do e, donum diyor ya.
Donnarumma.
Anladım.
Şuraya koyalım. iki bin yedi şimdiden oldu. S L B'yi şuraya. Arkadaşlar bu kadroyu da yapacağız.
Son, sonu yok. Son.
Yani bu ilk video için tıkır tık yani ilk videoda beş, yedi, sekiz, yedi dakika yapacağız. Diğer videoda son düşür, yok son koyamayız.
Son koy. Hı.
Son, sonra sağ tarafa koyalım. Valverde. Şuraya gider. Yapalım Valverde'yi.
Hı.
Arkadaşlar. Ben bir daha göğe ikisini yerleştireceğiz. Okey. Ama nasıl oldu bir dakika? Aynen bunu da yaptık. X sıfıra koyacağız ama sağ bek, şey, sağ bekimiz yok. Sağ beki de takviye yaparız zaten diğer videolarda. Ee, bir böyle bir saat, bir saat değil böyle yarım saat falan yine video gelecek. Bunun ikinci videosu. Değil mi Çınar?
Evet.
Bu kadar önce yeter herhalde. Şimdi şunu şuraya koyayım. Tamam. Kaldı şimdi de ay gibi oldu ya. Şimdi de kadro güzel bu arada.
Evet. Ben Messi'yi koymuş muyum?
Şuraya gir diyor. Messi koydum. Şimdi şunları yapacağız ve sağ bekimiz geliyor. Çok güzel ya. Çok güzel. Ve, ve oyuncuları da basacağız. Ve buradan elli elli futbol geliyor. Yani iki tane elli, elli top geliyor. Ve bir tane de şey açabiliriz. Oyuncu alabiliriz bir tane daha.
Evet olabiliriz çünkü yüz bir iki.
Evet evet.
Ben bazı günler şeyler yapamıyorum.
Şunları yapalım.
Görevleri bazı günler ben yapamıyorum.
Vuralım hop. Attık onu. Oyun çok ağrıyor ya. Şimdi ilk iki yaptık. Şimdi ne yapacağız?
Pas vermem değil mi?
Yani bu sağ arabası yok diye evet pastıracağım. Senin doğru senin arabasıymış. Havadan yok bir yerden pastıracağız. Tamam sen direkt bitirsen. Direkt direkt bitir. Aynen. Oğlum direkt bitir zaten. Şöyle yaptık.
Alıyoruz. Aldık.
Bunu aldık. İlk şey aldık ve daha ve ev topası alacağız.
Bu görevlerden kaç tane vardı? on bir tane var.
on dakika ilk video on dakika olsun. İkinci videoyu öyle bir on iki dakika falan yaparız. İlk video on dakika, on bir, on iki dakika falan olsun.
Bunu da şey yapacağım değil mi? Dalacağım.
Ne?
Ben bunu alacağım değil mi?
Evet.
Ama basar mıyım? Tada!
Ha dalamadım oğlum. Sana konuşuyorken.
Çünkü dışarı çıktım. Dışarı çıktım.
Dışarı çıkınca olmuyor işte.
M M M A.
Ee, nasıl ya?
Yanlış konu.
Daldım aslında. He tam dalmak gerekiyor. Ayağını eline koyacağız. Tam dur koyamadım. Vuramadım ki ya. Sinirleneceğim ha. Kayacağım abi. Baskı uyguluyor. Basıyoruz.
Önüne alman lazım. Önünde alman lazım lan.
Abi yıkılmıyor, yıkılmıyor adam, yıkılmıyor.
Peki ben deneyeyim mi? Sen bir kere deneyeyim ya.
Yapamazsın ki, çok zor.
Hadi. Hop. Oğlum nasıl yıkılmıyor ya? O zaman, o zaman kaysana kay.
Adam yıkılmıyor.
Şimdi kay. Şimdi kay.
Bir saat bunu değindik ya. Dur arkadaşlar hemen yapalım. Bilmiyorum yapmak istiyorum. Ha tamam. Şuraya.
Aha.
Yap.
Şükür. Şükür ya Rab.
Yaptım. Hasta mısın?
Evet.
İşte bu en zor. Allah Allah. Yedik golümü kaleci tuttu.
Yanlış ama konuştu. Çünkü tutman lazım. Oyuncu tutması lazım.
Nasıl be?
Çünkü top o önüne gelmesi lazım.
Yes.
Yani aldık. Aldık şeyi. Aldık oyuncuyu.
elli futbol parası veriyor.
Oyuncu almadık mı lan? Oyuncu var hadi.
Alacağız alacağız. Evet arkadaşlar bir şey oldu da şimdi sana girdik. Oradan vuracağız direkt arapası. Evet şimdi arapası. En sevdiğim arapasını çok seviyorum.
Hmm. Ben hem hep
Arapasını çok seviyorum arkadaşlar.
ben, ben e, şey hep maç yaptığımda hep arabası veriyorum. Hep ben arabası ata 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 gidiyorum kaleye.
Eee.
At arabasını vur baba. Tattır baba.
Ne yaptın?
Oğlum videoda videoda. Allah aşkına Allah videodayız.
Ay. Ama, ama artık girdim ya.
Kapat tamam.
Video sıçtık ama. Ya bir tane Elif'e baz aldık. Oh yeah, daha çok var.
Evet.
Gidin artık ya.
Dur bak baba.
<laughs>
Arkadaşlar <laughs> bu, bu Umut'un girişi böyle. Allah aşkına ya. Bütün bayakları.
Bakalım. Verdi basını.
Umarım bak.
Seviniyor. Bitti.
Bitti lan.
Tabii oğlum abim yapıyor sporu. Allah ölecek şimdi ama hastalıkta. Buraya pas verdi Lionel Pepsi.
Oy çok iyi pas lan.
Tabii oğlum.
Ben çok pas çok pas atamıyorum.
Abi yapıyor spor diyorum, anlamıyorsun.
Sanki ben biliyorum ya. Ben de biliyorum. Ben de biliyorum.
E bok biliyorsun. Daha daha topa vuramıyorum.
Hepsi, hepsini ben de biliyorum.
Topa topa.
Ay bir git ya. Bunu mu?
Evet.
Allah Allah ya. Ben her zaman topa bir gol bir FIFA oynarken e, e, dört sıfır yenmiştim bir tane. Ay yedi sıfır yendim lan. Adamlar bok gibi oynuyordu. İlk yarısını dört sıfır ettim. Diğer yarısını gidiyor.
Ben de on sıfır attım Çınar.
Ya bir gidiyor ya Allah aşkına.
Allah Çınar, Allah belanı.
Onu da yapamadı.
Tut.
Allah ya.
Ama abi güldürüyorsun.
<laughs>
Yapamıyor sonra. Hop attım çalım abine. Abim Messi oğlum. Bak Messi ananı şimdi kaptıracağız.
Oğlum oraya da gidelim.
Abim Messi oğlum.
Hadi.
Hey!
Ben seni güldürüyorum. Sen kendin gülüyorsun.
Ay. Ve on aldı. Son. Onda çok var lan.
<laughs>
Oh, sus sus. Yavaş kafayı, kafayı da vurdu.
Ben, ben daha da çok ben daha da çok küfür ediyorum valla.
Allah golü attık.
Anladım bana. Çabuk düşüyor düşüyor. Evet düştü.
Çekemedim. Düşecek şimdi. O sıçacak şimdi dur ya. Seviniyor ortayı çok sever. Seviniyor kimi?
Atamadı.
Sus şimdi herkes birden çıkacak ya.
Atamadım ya.
O yapma yapma ya. Son üç tane kaldı.
Ay, o kadar yapıyorduk değil mi?
on bir. Sen de o çocuk var ya. <laughs>
Sen şu Teros öyle Teros. Teros mu, Teros mu, Neros mu?
Terörist kim oğlum ya?
Köklüs mü?
Terörist kim oğlum? Ben Messi'yim.
Torres, Torres, Torres.
Lan direkt vurdum.
Lan direkt mesela direkt lan. Öyle atasına sen öyle nasıl çıktın?
Oğlum yuh ya.
Sen bok gibi çıktın. Benim bir var.
Bak şimdi bak şimdi küfür edeceğim ha.
Bot gibi, bot gibi. Ya halledere bir kere ben ya bunu ben yapsaydım bari. Ha, on da aldı.
Bir dur bir dur bak vuracağım şimdi.
<laughs>
Oğlum Allah belanı ya. <laughs> Yüzüme tükürdü.
Pat diye
İzmir'in dağlarında çiçekler. <laughs>
O şunu.
Yaşa. Kap ananın tövbe estağfurullah. Bak şimdi yiyeceğiz sırdım oraya.
Lan. Tabii bak ben çok daha iyi yaparım. Senden daha iyi yaparım. Anlıyor ya lan.
Of pasa bak.
Bas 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 bas.
Ya arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Zaten on dört dakika olmuş. Ee, şunu da yapalım ya yapamaz zaten bitti. Allah ya, ya, yapamadık. Evet yapamadık.
Allah aşkına şunu nasıl yap?
Ar ar arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sen biliyorsun.
Çınar sen videonun kapanışını yap hadi.
Bekle şunu yapacağım ben.
Ya videonun kapanışını yap ya.
<laughs> Bari bas bir elimle.
Yap kapanışını.
Sa. Bak onu yapıyorum. Ha. O yüzden
Bak kafası kafası.
<laughs> Like edin. Hoşçakalın.